Çekil lan üstümden.
Geldi.
Gelsin. Bak.
Allah çok yakınım.
Hop. Gördünüz mü? Bak bak kör oldu bak. Ama vuramadım. Allah benim belamı. Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle csgo yoldaş videosunun ikinci serisini çekiyoruz. Bu sefer farklı bir konukla çekiyoruz. Bu sefer Discord'dan yetkili bir arkadaşımız olan Batuhan Bey yanımızda. Merhabalar.
Selamlar.
Aleykümselam. Abi bayağıdır anam. Hop hareketi geç, hareketi geç. Daha bak video başında neler yapıyorum, Allah'ım ne kadar mükemmelim ya. Bayağıdır csgo videosu çekmiyorduk. Jailbreak aslında çektik de yoldaş videosu çektik. Anam. Aa, intikam aldı. Araya PUBG Lite girdi, PUBG Mobile girdi, Zula girdi, Dlive videosu girdi sanırım. Başka girdi mi? Başka video girmedi sanırım. O videolara girince csgo yoldaşı ara verdik. Ama sonra hatırladık ki bizim bir de csgo kitlemiz var. Yani bu ne demek? Ben YouTube'a başlamadan önce şöyle bir hedefle başladım YouTube.
Kanka bir dakika gel hemen size şöyle bir öğretici bir taktik yapalım.
Ya kardeşim bunu bilmeyen zaten CS oynamasın lütfen.
Sen de orası.
Tamam. Aha bu şeyden geldiler.
Gel indirdim. Vururlar kafana şimdi.
İndirmeseydin keşke.
Yok kafana vururlar. İkisi orada mı?
Orada. <laughs> Hissettim hatta varlığını. 32 vurdum ona.
Ben de.
Bu arada az önceki kolsuzluğuma çok kötü sövenler olacak şimdiden, özür dilerim o kolsuzluk için. Bir daha görmeyeceksiniz aynen. Hadi oğlum. Heh. Ne diyordum lan ben? Bak lafımı böldün ya. Hadsiz.
Kanka CS'deki kitleyi unutmadık diyordum.
Heh. Tamam. Şimdi benim YouTube'a girmeden önceki amacım şu. Bir oyun üzerinden 100 video çekmektense 100 oyun üzerinden her birinden bir tane çekip farklı farklı kitle edinmek. Yani mesela bu CS videosuna sadece csgo izlemek için olan gelen bir arkadaşımız varsa, şu an beni duyuyorsa gir kardeşim, kanalımızda PUBG videomuz da var, Zula'mız da var, PUBG Lite, PUBG Mobile de var. Abimle çektiğimiz değişik çok komik olan bir video da var. Bir sürü var yani, çeşit çeşit içerik var. Çünkü neden? İkisi de burada bu arada.
Geldim. Sen şöyle dur.
Şimdi mesela ben sadece CS videosu izleyen bir adam olsam.
Geri gitmişsin.
Abi nasıl vuruyor bu adam? 9 vurmuşum bir daha. Niye bu kadar kötüyüm ben bugün ya? Kolsuzluğum üzerinde. Ben sadece CS videosu izleyen bir adam olsam bir adamı sınırsız bir şekilde izlemem. Yani her videosunu girip de izlemem. Fakat farklı videolar çekse o adam eğer hoşuma gidiyorsa o adamın tüm videolarını izlerim. Ben de o yüzden YouTube'a böyle bir hedefle atıldım. Sizi de bekliyorum abi. Neye bekliyorum lan? Ha yok. Unutmadık işte. Aslında kısa özeti bu, unutmadık. Ben çok boş yaptım <laughs> sadece.
<laughs>
Bu arada bu videoda arkadaşlar iki önemli duyurumuz var. Biri çok önemli olmasa diğeri sizin çok işinize gelecek. Çok kolay bir duyuru. Fakat videonun sonlarına doğru söyleyeceğim. Videonun sonuna kadar izleyin. Emin olun pişman olmayacaksınız o duyuruda.
Geldi. Öldü.
Geldi.
Diğeri de burada. Arkanda 90 vurdum. 10 canı var.
Oo, en sevdiğim.
Site'da.
O 90 canla beni alması yok mu şimdi?
10 canı var adamın.
Tamam işte 10 canla beni alması yok mu?
Öyle durur sana alabilir ama. <laughs> Helal lan sana.
Şşş. Ya kardeşim.
Bu piya taktikleri. Piyano taktikleri.
Tabii oğlum. Daha gizli taktik onları da göstereceğim.
<laughs>
Abi ilk duyuruya giriyorum o zaman ben. Önemsiz olan duyurudan başlayalım. Arkadaşlar Roblox'u aranızda hepiniz oynamışsınızdır. Oynamasanız da elbet görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur bir yerden. Ulan Roblox oynadım ya da ulan Roblox ne çöp oyunmuş diye elbet duymuşsunuzdur. Roblox'a yani benim en azından bizim bakış açımızla denk gelmediğimiz, kimsenin yapmadığı bir şey yapacağız. Eğer yaptıysa da şimdiden o arkadaştan özür diliyoruz. Roblox'ta bir roleplay yapacağız. Fakat hani herkesin o yaptığı roleplay'den harici kendi jailbreak serverımızı kurup hırsız polis roleplay yapacağız. Bunun hem videosunu çekeceğiz hem de her gün yayında oynayacağız. Bu arada yayınlarımız da Dlive üzerinde oluyor. Bir dakika, şu iki arkadaşı öldürüp tamam.
AP geliyor.
Şu iki arkadaşı öldürüp geliyorum arkadaşlar hemen. Bir saniye. Kulaklık sesimi açacağım. Açtım.
PP.
Ah be. Olmadı.
Olsun.
Neyse.
P90 işte.
Ne diyordum? <laughs> Ben niye sürekli unutuyorum? Roblox, roleplay. Yayınlarımıza da gelebilirsiniz bu arada. Aranızda Roblox oynayan, merak eden, öğrenmek isteyen herkesi, roleplay'e katılmak, videolara, yayınlara katılmak isteyen herkesi Discord sunucumuza bekliyoruz. Discord sunucusuna geldikten sonra herhangi bir yetkiliyi etiketleyip ben roleplay yetkisi istiyorum dediğinizde size direkt roleplay yetkisi verir. Discord'umuz sadece roleplay için değil, tüm oyunlar için geçerli. Direkt gelip bizim ekip diye rolümüz de var. Ekip rolümüze de alabilirsiniz. Biri şuradan, biri şuradan. Hangisine vuracağız? Yabancı değil. CSGO izleyen tayfa yabancı değilsiniz. Böyle bak, Discord kalabalık olunca hem ben olsun hem bak bu adam da yargı ekibinden, yani benden sonra gelen ilk adam bu.
Gel boostlayayım da vursun.
Yemin ediyorum insan mutlu oluyor kalabalık görünce. İnsanların cidden hani seni kırmayıp oraya geldiğini görünce insan mutlu oluyor. Hepinizi Discord sunucusuna bekliyorum. Zor bir şey değil. Açıklamadaki linke basıp katıla basıyorsunuz. Bitiyor olay. Alttan geldi sıkıyorsunuz. Bitiyor olay. Alttan geldi. Hayır, sen misin o?
Rambus tabi.
Ulan AP'mi sakın kaptırma Sting. Batu. Tamam. Bekle bak. Şimdi göster gir. Göster gir. Klasik piyano. Bak şimdi piyano yönetecek seni. Göster gir. Hop. Göster gir. Adamsın. Al AP'mi. Tamam. Sakın onunkini alma. Benimki dursun. Ulan elimine kütle ettim lan. Öyle tüm kemiklerim kırıldı sandım. <laughs> Atla ne yapayım?
Buyurunuz.
Teşekkürler efendim.
Gel boostlayayım seni tekrar.
Neyse Discord duyurusu yok yok bu tamam. Discord duyurusunu da geçtik. Tamam, şimdi biraz daha oyuna odaklanalım. Biraz güzel vuruşlar yapalım ki videonun başına ekleyeyim. Videonun başına direkt intro koymayı sevmiyorum ya. Nereye bakacaksın ona göre diğer tarafa bakayım.
Aşağıdayım.
Okay. Aşağıdan birini geçirirsen döverim yalnız seni.
Tamam bakıyorum.
Hadi oğlum. Bakın 3 saniye sonra flash gelecek. 3, 2, 1. Flash. Adam geldi lan, flash gelmedi. Hissettim çünkü.
Aşağıyı göstermiyorum. Bak sana bıraktım onu. Aşağıdaki sende. Canı çok az.
Aşağıdakinin
Bırakayım mı?
hangisini?
Aşağıdaki ölmek üzere. Öldü sanırım.
Öldü sanırım diyor. Öldürdün ama. <laughs> Tamamdır, onu ben alacağım.
<laughs> Bir tane daha var çünkü. Tamam bıçaklayalım dur. Hemen orada. Uy.
No scope abi, kolay gelsin. Bu no scope'u atmayana zaten kolsuz diyorlar. Şimdi yorumlarda linç yeriz biliyor musun? Ulan buna mı güzel vuruş diyorsun? Aa, kolsuz kolsuz diyecekler.
Piyonor sakızı çıkar şimdi.
Piyano sakızı mı?
Yeni marka çıkardın ya Piyonor sakızı.
Hayır, çıkarmadım.
Anladın mı?
Hoşuma gitmiyor öyle şey. Sevmem abi. Bak şimdi piyano taktiği izle. Bak bu flash'ı herkes bilmez. Şimdi arkadaşlar burada bakın neredeydi o?
Çabuk.
Ha. Burada şu, dur bu da değil. Nerede lan?
Çabuk.
Ha, burada şöyle bir çivi var ya. Buna şöyle bakıp bak. Tam şuraya eğiminizi tutup çek. Burada bakın neredeydi o?
Çabuk.
Ha. Burada şu, dur bu da değil. Nerede lan?
Çabuk.
Ha, burada şöyle bir çivi var ya. Buna şöyle bakıp bak. Tam şuraya eğiminizi tutup çekil lan üstünden.
Geldi.
Gelsin. Bak.
Allah çok yakın oldu.
Hop. Gördünüz mü? Bak bak kör oldu bak. Ama vuramadım. Allah benim belamı versin.
Çok iyiydi lan.
<laughs> Oğlum o flash'ı herkes bilmez. Bu taktiği kullanın bu arada. Şaka değil ha cidden. Piyano taktiği. Bakın bu taktiği herhangi bir yerde bulun, kanalı vereceğim. Herhangi biri bulursa kanalı veriyorum direkt.
<laughs>
T'de de taktiklerimiz var. Onu da öğretiriz.
Biz bomba kullanmayız bu arada. Attım şuraya.
Ne, aynen bomba. O ne oğlum yürü. Bu ilk elde bu arada kesinlikle rush atılır. İkinci duyuruyu da geçeyim abi ben. 5-3 olmuş. Bekle.
Ben göndereceğim.
Şu sakinden mikrofonum patladı. Anam buradaymış.
Biri orada.
Fark ettim. <laughs> Çok vurdum ama ona bakayım. 84 vurmuş. Yo, o benim vurduğum değil sanırım. 27 vurmuşum, özür dilerim. 2 hits mi? Allah.
Piyonor taktiklerinden alayım.
Yok abi. Daha şimdi değil. Bir el sonra piyano taktiği. Şimdi git öl. Ölmeni emrediyorum abi.
Koşuyorum.
İki kişiye headshot atarsan kanalı veririm. Headshot ama body say. Aha o sana attı. Adam kanalı duyunca baba <laughs> kanalı duyunca üstüme koştular. Ben ikinci duyuruyu da veriyorum, gitsin o zaman. Sakın küfür etme adam. Küfre karşıyız.
Neyse devam edelim.
<laughs> Duyuruyu veriyorum ben, ikinci duyuruyu.
Gönder gelsin.
Şimdi arkadaşlar asıl bahsettiğim önemli duyuru şu. Zaten biliyorsunuz, aramızda yeni katılanlar bilmeyenler olabilir. Biz 1000 aboneye kadar her bir saniye. Nasıl vuramadım? Bir dakika, bir dakika kaybediyoruz. Piyano taktiği hemen geçeceğiz. Biz 1000 abone olana kadar her 100 abonede hem daha hızlı gelişmemiz için hem de sizin de desteklerinizin boşa çıkmaması için her 100 abonede belirli bir miktarda çekiliş yapıyoruz. Daha önce hep 50 liralık çekilişler yaptık ve 400 aboneye 14 abonemiz kaldı. Bu videoyu çektiğim tarihte azalır artar bilmiyorum. 400 abone olduğumuzda 50 lira yerine bu sefer 180 lira değerinde çekiliş yapıyoruz. Şimdi soranlar olacaktır. Ulan 180 lira da nerede 180 lira veriyorsun? Arkadaşlar benim elimde 180 lira olduğunu düşünün. Siz diyorsunuz ki kardeş bir dakika ben burada AFK kalacağım direkt. Kardeşim ben Steam cüzdan kodu istiyorum. 180 liralık Steam cüzdan kodu. Kardeşim Zula'da şunu istiyorum. 180 liralık o. Kardeşim ben PUBG Mobile'de UC istiyorum. 180 liralık o. Şunu vurup hemen devam ediyorum abi. Reis bir bakar mısın ya? Bak şuradaki vatandaş. Tam şu eğimin üstündeki bak.
İkisine el saat ateristim senin.
HS attım bu arada ama <laughs> bu oyunu kaybedemeyiz. Sakın. Sakın. Ha neyse 180 liralık ne isterseniz bak ne ister. İstiyorsanız direkt nakit IBAN gönderin, IBAN'ınızı atayım. Öyle bir çekiliş bizimkisi farklı. En azından hani isim vermeyelim de bazı tanıdığım hani benim gibi küçük çaplı YouTuber'lar var. Abi mesela diyor ki işte diyor evet arkadaşlar 1000 UC veriyoruz diyor. Kendi hesabındaki 1000 UC'yi gösteriyor. Fakat canım arkadaşım bilmiyor ki o 1000 UC hesaptaki 1000 UC atılmıyor. Oyunu kaybediyoruz Batuhan. Bir dakika. Şimdi sessizlik olsun abi. Ben başlıyorum. Bu arada az önceki YouTuber'a da göndermemi ayarlayın siz onu. P90 time. Ha, sen onu mu çektin? Okey. Ben şuradan gideceğim direkt. Bizim çekiliş tarzımız da bu arkadaşlar. Şimdi ona laf gönderdim diye ya vurmayın yani beni. Linçlemeyin.
Kan birlikte açalım bekle.
Ne oldu kardeşim? Aynı taktik mi? Aynı taktik mi? Tutmadı mı lan? Ver lan silahımı.
Bekle sen oradan git. Ben flashlıyorum orayı.
Tamam.
Bu da Sting taktikleri.
Dur sessiz.
Attım.
Adam büyük ihtimal yanımda. Aa orada mı?
Burada side'da çık vur.
Göstermiyor, bana karşı görüş yok.
Burada. Aşağı atladı.
Oha! Hayır hayır hayır. Oh çok korktum. Hard oynayacağız. Hard oynayalım. Bu kesinlikle almamız lazım. Bakayım. P90 devam ya. Ha bu sefer sen bak.
İstersen ben.
Sen soldan gidiyorsun. Kapıyı açıyorsun. Ama geri dönüyorsun. Ya geri dönmene de gerek yok. Çıkma ama. Yeter ki o kapıdan çıkma.
Tamam.
Açayım kapıyı.
Aç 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 aç. Bekle dur dur açma.
Tarıyorum beni.
Bekle. Aç. Çıkmayacaktın kanka be.
Yukarıdan şey yapıyor kanka. İkisi de orada büyük ihtimal. Hiç ses vermememiz lazım bunlara şu an.
Yanıma shiftle gel. Bir şey yapacağız sandım.
Bekle, Rambus yapalım. Aynen ikisi de solda, Rambus yaptılar.
Tamam sen dur dur. Sen şuraya eğil.
Tepeme çık, tepeme çık.
Eğil. Hayır şurada eğil.
Gel. Zıpla bir defa.
Zıpla.
Tamam, bu kadar.
Hazır. Ben aynı anda çıkıp tarayacağız.
Haydi.
Tamam mı? 3, 2, 1 tar.
Tamam, 3, 2, 1.
Dur içeri girdiler. O, tamam. Bir kaybettiler bu oyunu. Arkamdan geldi. Şunu vur. Tamam.
Diğeri.
Aa, önümden geliyor.
Çok az canı. Canı sola kaçtı.
Asik. Dur dur dur. Sessiz. Sessiz sessiz sessiz.
42 vurdum. Sen de. Uzaktan tarama M4'ü var.
Tamam sessiz. Ben halledeceğim. <clears throat> Kardeşim buradan senden özür diliyorum ama bu pusuculuğu yapmak zorundaydım yani.
Biraz.
<laughs> Üzgün at.
Üzdün lan adamı.
I am in a... Yo. Dur. I'm a record olmaz. I am in a... Abi İngilizce seviyem için özür dilerim ama o adamlar Türklerin İngilizcesine alışmıştır.
Aynısı aynısı aynısı.
For YouTube. Belki dur dur buradan abone kazanırız. Oğlum bunu dedik diye kafamıza vurmazlar inşallah ya. Neyse şu duyurumun sonuna getireyim. Arkadaşlar 400 aboneye 14 kişi kaldı. Bu videoyu izleyen 14 kişi sadece şu an videoyu durdurup altı alıp abone ol tuşuna bastıktan sonra 180 liraya kazanma şansı elde edenlerden sadece bir tanesi olacak. Bilginiz olsun. Ne güzel konuştum be. Evet, kendimden etkilendim vallahi. Lütfen şu...
Öbürü
Şş, dur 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 dur. Bir öldü.
kanka tamam, biri de bu tarafta, 27 canım kaldı. Bekle sen gösterme.
O tarafta derken?
Benim tarafımda CT tarafındaydı, dur.
Burası boş oğlum.
Şu içeride.
Abi vur vur vur. 81 sağında. 81. Oğlum bak. Allah belanı.
Öleceğim kesin.
Oğlum 81 ya. Batuhan hayır ya. Oh. Ay. Heyecan dorukta kardeşim benim.
Tabii ki.
O zaman bakayım. Ah be, AP alacak param yok. O zaman şöyle yapalım.
Manyak bir taktik buldum. Bana güveniyor musun?
Hayır.
Güvenmelisin, gel.
<laughs> Hayır.
Gel vallahi gel.
Hayır hayır, ben oyunu yok abi, ben oyunumu tehlikeye atmayacağım.
Acayip iyi. <laughs> Oğlum çok iyiydi ama ya. Adamlar sinirlendi bu arada.
Dur sessiz.
Beni öldürdü.
Sıçtık.
Sen de. Soluna dikkat.
Sessiz.
Diğeri de oradaydı.
Allah'ını seven çenesini kapatsın. <laughs> Söyleyeceğim şimdi, ben videodayım diye söylemiyorum. Videoda olmasam çok güzel söylerdim. Videonun burasına aksiyon müziği eklerim ben. Oradan tut bakayım. Oha. Bomba. Hayır ya. Olsun. Bence güzel videoydu.
Olsun. İyiydi iyiydi.
Yok abi, beraberlik. Hayır, beraberlik. Ne olur. Ya şimdi takipçilerim, sayın abonelerim, saygıdeğer izleyenlerim diyeceksiniz ki ulan niye beraberlik aldım video atıyorsun senin ben demeyin lütfen. Beraberlik de bir şeydir. Gördüğünüz gibi emek veriyoruz. O anki sessizliğimi gördünüz. Tabii siz aksiyon müziğiyle izlediniz. Kendime edit işi de çıkardım boşlara ama olsun. Dediğim gibi 400 aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum ve Roblox Roleplay'e katılmak isteyen herkesi Discord sunucusuna bekliyorum. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah tuttuğunuz altın etsin. Video hoşunuza gittiyse bu çocuktan olur diyorsanız videoya like atmayı, destek vermek için de abone olmayı unutmayın. Batuhan'cığım söylemek istediğim bir şey var mı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.